Arkadaşlar burası Hal Kavşağı. Bu yol köprü başına gider. Bu yol Çamlı yola gider. Bu yolda sanayi sitesine gider. Bu yolda Hürriyet Mahallesi'ne döner. Yani Çamlı yoldan geldiğinizde sağa döndüğünüzde hemen sağda bizim yerimiz var. Sanayi tarafından gelip de sola döndüğünüzde sağda bizim yerimiz var. Yani basit bir yerde buradan duyurulur arkadaşlar. Böyle ekmek saati yaklaştıkça gelenler de var. Evet, sokağa çıkma yasağı var ama ekmek dağılımı var. Çünkü ekmeğe ihtiyacı olanlar mecbur gelip almak zorundalar. Karınca kararınca buradan halloluyor arkadaşlar.